Simge Özge.
Merhabalar.
Nasıl tanıştınız? Ha, yok. Pardon. Pardon. <laughs> Kim büyük?
Ben 5 dakika önce doğdum. Ama içeride arkadaşlarla da konuşmamızın sonucunda ikizlerde sondan daha büyük.
Ay.
Genel olarak bilinen, halk arasında bilinen bir deyim gibi bir şey.
Gerçekten öyle mi?
Yol veriyor. Sonradan doğan.
Evet, öyleymiş.
Büyük olan yol veriyormuş.
Büyük küçüğü itiyor. Yani geç. Daracık zaten burası.
<laughs>
Peki en kötü tarafı ne?
En kötü tarafı insanların seni durdurup ay siz ikiz misiniz demesi olabilir.
Halbuki ne alakası var değil mi?
Bizde önce doğan benim. Önce ben çıktım sonra o çıktı. <laughs>
İyi yönleri her zaman sinirimi çıkaracağım biri var, dövebileceğim istediğim gibi. Kötü yönleri de
Her zaman seni dövebilecek biri var.
İyice karışsın diye
Peki siz birbirinizin yerine geçtiniz mi?
biz geçtik. Özellikle şey konusunda çok işe yaradı. Sevgili konusunda. O sevgilisinden <laughs> o sevgilisinden ayrılmak istiyordu. Benim de sevgilim yoktu. Ben mesaj açtım yerine ve buluştum. Ve kız hiçbir şey anlamadı mesela onun yerine. Öyle bir süre devam ettik. Sonra işte bazı konular açmaya başladı. Şunu hatırlıyor musun aşkım, bunu hatırlıyor musun? Ben de geçiştiriyordum. Sonra bir yerde anladı. Dedim şaka yaptık biz sana dedim, bıraktık kızı. <laughs> Öyle güzel anıları var yani. <laughs>
Ne biçim güzel anı. Şu anda o hanımefendi izliyor olabilir.
Olabilir, aynen öyle. Oradan saygılar.